Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Paralel Evren ve paradoks konularının işlendiği beş film önereceğim. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. İlk film Paralel Evren. Paralel Evren sıradan bir akşam yemeğinde buluşan sekiz arkadaş güzel bir gece düşlerler. Bu gecenin ilerleyen saatlerinde elektrik kesintisiyle gece gizemli bir geceye dönüşür. Aynı zamanda tam o gece dünyanın yakınından geçen kuyruklu yıldız geceye bir renk daha katar. Elektrik kesintisinden dolayı başka bir evden yardım isteyenin fikrinin ortaya atan gecenin dehası beni benden alır. Şunu da belirtmeliyim ki evden çıkan asla geri dönemez. Evden çıkan paralel evrenler arasında başka bir akşam yemeğinde bulur kendini. İkinci filmimiz Rastlantının Böylesi. Bu film bu listenin içindeki filmlere nazaran eski bir filmdir. Hayatımızın önemli anları gibi gözükmeyen anların aslında uzun vadede hayatımıza nasıl etki ettiğini görüyoruz. Örnek vermek gerekirse kadın karakterimiz metroya yetişmeye çalışırken bir evrende yetişir, diğerinde ise yetişemez. Ardından hayatı bu basit gözüken iki olaydan sonra nasıl etkilenir, nasıl etkilenmez bunu görüyoruz. Üçüncü film Zamanın Ötesinde. Bu filmde ise geçmiş ve geleceğin birbirini sonsuz kovalamasını görüyoruz. Erkek karakterimiz zamanda oluşan hataları ve düzeltmeleri yapan, zamanın olması gerektiği gibi akmasını sağlayan bir zaman yolcusudur. Günün birinde herhangi bir bara giderek kendisinin yerine geçmesi gereken kişiyi bulur ve onunla zamanlı seyahat ederler. Tam zamanlı seyahat etmeye başladıkları andan itibaren döngü başlamış olur ve her şey olması gerektiği gibidir. Dördüncü film Tetikçiler. Bu filmde ise gelecekte suçlu olan insanların geçmişe yollanarak infaz edildiğini görüyoruz. Tetikçimiz ise bu geçmişe yollanan insanları öldürüp kendi payını alarak hayatına devam eden sıradan bir insandır. Günün birinde son işini gerçekleştirir ve emekli olur. Ardından yıllar geçer ve o gönderilen son kişinin kendisinin yaşlı hali olduğunu anlayan karakterimiz genç halinin onu öldürmesini engellemesiyle döngü bozulur. Ardından bunu kendilerine yapan insanların peşine düşerler. Son filmimiz Suç Zamanı. Bu filmde ise evinde kendi haline takılan bir adamın merakına yenik düşerek evinin karşısında gördüğü kadının yanına gitmeye yeltenmesiyle döngü başlar. Bu filmde daha da ayrıntı verirsem pek anlam kalmayabilir. Bu film karanlık ve düşük bütçesiyle harika bir yapımdır. Aslında film merakın çok da iyi bir şey olmadığını bize anlatmaktadır. Ve videomun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu liste işinize yarar. Kendinize iyi bakın.